Kentsel dönüşümde yarısı bizden kampanyası başlıyor sevgili seyirciler. Peki birçok soru var bu konuyla ilgili. Başvuru ücreti var mı? Site yönetimleri kampanyaya başvurabiliyor mu? Kira ve taşınma yardımları ne zaman ödenecek? Bunlar soruların sadece bir kısmı. Diğer sorular ve tüm yanıtlarsa şimdi haberimizde.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum Yarısı Bizden kampanyasının detaylarını paylaştı. İşte o sorular ve yanıtları.
Bir buçuk milyon konutun kentsel dönüşüme girmesi için yapılan bir proje bu.
Kampanyaya başvuruda ücret ödenmeyecek. Çarşamba günü başlayacak başvurular yirmi dokuz Mayıs'a kadar devam edecek. Başvuruda gelir şartı yok.
Başvurular E-Devlet üzerinden yapılıyor. Çarşamba günü başlıyor. yirmi altı Nisan'da ve yirmi dokuz Mayıs'a kadar geçen süreyi asla kaçırmamaları gerekiyor.
Dönüşüm kampanyası şimdilik İstanbul'la sınırlı ama önümüzdeki süreçte yurt geneline yayılacak. Bir binada tapusu olan her mülkiyet sahibi başvuru yapabilecek. Ancak site yönetimlerinin başvuru hakkı yok. Başvuruyu sadece kat malikleri yapabiliyor. beş bin iki yüz elli liralık kira ve on bin beş yüz liralık taşınma yardımı binanın yıkılmasının ardından yapılacak. İlk yıl iki yüz bin, beş yıl içinde yaklaşık bir milyon yapının dönüştürülmesi hedefleniyor. Başvurunun fazla olması durumunda kura çekilecek. Dönüşüm için binadaki tüm konut sahiplerinin onayı gerekmiyor. Üçte iki çoğunluğu sağlayan bina sakinleri ilçelerde kurulacak irtibat ofislerinde sözleşme yapacak ve dönüşüm süreci başlatılmış olacak. Çoğunluk kararına katılmayan konut sahiplerinin payları ise arsa payı değeri üzerinden anlaşma sağlayan diğer paydaşlara açık artırma usulüyle satılacak. Birden fazla parselde birden fazla dairesi olanlar da başvuru yapabilecek. Hisseli tapusu olanlar da başvuru hakkına sahip. Konutlar TOKİ tarafından önce zemin etüdü yapılarak inşa edilecek ve en geç iki yıl sonra teslim edilecek.
Eğer deprem riski var ise, ya bina ile ilgili bir yıkım kararı alındıysa işte onunla ilgili bir bina protokolünün yapılması gerekiyor. O üçüncü adım.
Daha önce riskli olduğu gerekçesiyle yıkılan binalar da kampanyaya dahil edilecek. Yeni binaların kat sayısı imar planı şartlarını aşmamak şartıyla anlaşma sağlayan maliklerin ortak kararıyla belirlenecek.